8.9'u görmüşüz. Burada hafif bir küçülme var. Bizde de biraz küçülme var. Burada biz tekrar 2012'de bir küçülme öngörüyoruz. 2013'te bunu tekrar biraz yukarıya doğru dönmesini bekliyoruz. Ama Türkiye kriz zamanlarındaki küçülmeden çok daha fazla etkilenmiş. Burada da muhtemelen üretim Niğde veya Nevşehir tarafında yetiştirilen meşhur bildiğiniz Napolyon kirazları var. Bunun taşımacılığını yapan, dünyaya taşımacılığını yapan, yetiştiren, her şeyle sağlam bir şekilde yurt dışında pazarlayan bir ülkeyiz ama pardon, gönderen bir ülkeyiz ama pazarlayan biz değiliz. O üretim köylünün dahi yiyemeyeceği şekilde kapatılmış durumda. Karadeniz'de yetişen İngilizlerin 5 çayı yine oradaki insanların kendi evlerinde dahi tüketilemeyecek kadar ürün tamamen kapatılmış durumda. Onun da sahibi biz değiliz. O yüzden bizim çok ciddi bir şekilde pazarlama alanında bir takım çalışmalar yapmamız, bunu da özellikle işte dünyanın sınırlarını ortadan kaldıran sanal alemde zorlamamız gerekir. %30'unu, 2000'ler itibariyle %50'sini demir yoluna veya demir yoluna kaydıracaklar. Kendilerine böyle bir planlama yapmışlar. Karayolundan yükü azaltma politikası izleyecekler. Yine Avrupa Birliği'nin yaptığı burada bir gelecekte şehir içi lojistikte karbondioksit araçların kullanılması gündemde, biliyorsunuz o elektrikli araçlarda özellikle şu anda kısa menzilli hareket edebilme kabiliyeti var.